Merhaba arkadaşlar. Şimdi öbür güzergahtan bahsedeceğim. Şu anda dar alanda dönüş alanındayız. Buraya kadar her iki güzergahta ortak. Diğerinde sağdan gitmiştik arkadaşlar. Şimdi burada dar alanda parkı yaptıktan sonra sol sinyalim açık olacak. Hemen vitesimi bire aldım. Yavaş yavaş ilerliyorum. Sağa bakıyorum, sola bakıyorum. Herhangi bir gelen araç yok. Hemen devam ediyorum bu şekilde. Evet, diğer güzergahımız buradan, yani soldan devam ettik. İlerliyorum. İleride kasis var. Kasisler biliyorsunuz yavaş geçilir. Hemen biraz frenime dokunuyorum. Yavaşlatıyorum. Ön tekerim geçtikten sonra tekrar gaz veriyorum. Bir de burada otuz tabelaları var. Onun için burada hızımız otuz, en fazla otuz üç olacak arkadaşlar. Yine burada kavşaklar var. Yol içlerini kontrol ederek devam ediyorum. Burada yolun sonuna doğru ilerliyorum. İleriden Besni yoluna çıkacağız. Şuraya geldiğim zaman şurada bir sağa dönüş var. Bu sağa dönüşü geçtikten sonra hemen sağ sinyalimi açıyorum. Burasına çok dikkat edin. Çünkü soldan araçlar gelebilir arkadaşlar. Ana yola çıkıyoruz. Vitesim ikide, hemen baktım sol boş. Hemen sağa doğru şeridimi taşmayacak şekilde şu şekilde şeridimin içerisinde ilerliyorum. Hızlanıyorum. Hemen vitesimi üçe atıyorum ve devam ediyorum. Şeridimi koruyarak devam ediyorum arkadaşlar. İleride bir kumlu zemin başlıyor. Orada biraz yavaşlayacağım. Çünkü e, zemin çok iyi değil. Bozuk bir de. Hemen hızımı düşüreceğim burada arkadaşlar. Hızımı düşürdüğüm için vitesimi de ikiye alacağım. Şu şekilde devam edeceğim. Burada hemen buradan sağ kaldırıma doğru ilerliyorum. Çünkü ileriden sağa döneceğim arkadaşlar. Sağ sinyalimi vereceğim. Burası da çok önemli. Hemen solu kontrol ediyorum. Solda gelen bir araç varsa ben duracağım. Baktım adaya, Ereğli yoluna boş. Hemen devam ediyorum sağa doğru. Baktım ileride araç var. Hemen soldan devam ediyorum bu şekilde. Hemen üçüncü vitesi attım. Gördüğünüz gibi burada da bir otuz tabelası var. İleride halk eğitimin önüne kadar otuz otuz üçte devam ediyorum arkadaşlar.
Evet. Refüjle aracımın arasından bir insan geçecek kadar mesafe bırakarak bu şekilde devam ediyorum. Buraya kadar otuz otuz üç, daha sonra hızımızı arttırabiliriz. Yani elliyi geçmeyecek şekilde. Kavşaklara biraz yavaşlıyoruz. Duran araçların yanından yakın geçmiyoruz arkadaşlar. Refüje doğru kayarak gidiyoruz biraz. Arabalardan uzak, refüje yakın geçiyoruz. Şu an yeşil yanıyor ama yetişemeyebiliriz. Gördüğünüz gibi kırmızı yandı. Hemen frenliyorum. Frenle yavaşlatıyorum. Yaklaştım. Hemen debriyajıma da basıyorum. Frenimi sabitledim. Trafik lambasıyla aracımın arasından şöyle dört beş insan geçecek kadar mesafe bırakıp duruyorum. Vitesimi boşa aldım. Frenimi tutuyorum. Debriyajımı bıraktım. Burada karşı taraf geçtikten sonra bize yeşil yanacak. Karşı taraftaki araçlar birkaç tane geçmeye başladıktan sonra hemen debriyajıma basıp birinci vitesi alıp hazır bir şekilde bekleyeceğim arkadaşlar. Bu ışıklar değil, bir sonraki ışıktan da sola döneceğim. Zaten buradan sonra ortak yine L park yolumuz aynı. Şu kısımdan, yani şu ışıktan sonra tekrar diğer güzergahla ortak alana geçmiş oluyoruz. Karşıdan araçlar geçiyor. Debriyajıma bastım. Birinci vitesi aldım ve bekliyorum. Evet, yarıladım debriyajımı. Bir taraftan da gaz veriyorum. İkisini eş zamanlı yapıyorum. Hemen hızlandım. İkiye attım. Devam ediyorum. Şu kavşağa geçtikten sonra sol sinyalimi veriyorum. Çünkü ileriden sola döneceğim. Şu anda kırmızı yanıyor. Bu benim için iyi bir şey. Çünkü yeşil geç yandı. Rahatlıkla geçebilirim. Gazı verdim, gidiyorum. Orada frenle yavaşlatacağım aracımı. Hemen ayağımı frene geçirdim. Yavaşlattım, freni sabitledim. Hızımı sabitledim arkadaşlar. Dönüşümü gerçekleştiriyorum. Hemen burada dubaların yanından düzelince hemen sağ sinyalimi veriyorum. Dubaların yanından ilerliyorum. Yolu kontrol ediyorum. Sağa yanaşarak, sağ tarafa bakıp sağa yanaşarak şu şekilde ilerliyorum.
Tabii güneş, hemen şu şekilde indireyim. Evet. Dediğim gibi diğer güzergahla buralar aynı, ortak arkadaşlar. Yine burası bir kavşak. Kavşağa geldiğim için biraz yavaşlıyorum. Yol kontrol ettim. Baktım boş. Hemen gazımı verdim. Devam ediyorum. Burada sol sinyalimi açıyorum. İleriden sola devam edeceğim. Yolu kontrol ederek gidiyorum geriden arkadaşlar. Baktım karşıdan bir araç geliyor ama o mesafem var. Ben rahatlıkla dönerim. Hemen sola doğru döndüm ve devam ediyorum. Şunu da kaldırayım artık. Evet, ileriden sağa döneceğim arkadaşlar. Şöyle araç, pardon, motosiklet olduğu için ona biraz mesafe koydum. Sağ sinyalimi açtım. Yine diğer güzergahta anlattığım şekilde aynı şeyler buralar. Buradan hemen sağa dönüyorum. Sağ tarafa bakıyorum. Sağa yanaşıp hemen direksiyonumu düzeltiyorum. Burada düzelttikten sonra sol sinyalimi açıyorum. Gördüğünüz gibi kasis var, kavşak var. Burada sağ kör nokta, sol öyle, yani sol ve sağ iyi kontrol ediyorum. Gelen herhangi bir araç yok. Hemen dönüşümü, sola dönüşümü böyle geniş bir şekilde kaldırımın yanına gelerek devam ediyorum. Yine sağ sinyalimi açıyorum. İleride duracağım. Burada sınav günü iki tane duba koyarlar. İki dubanın arasında duracaksınız arkadaşlar. Burada durdum. Debriyaj, fren. Evet, otuz saniye bekletir komisyon. E, araçta yokuş kalkış desteği varsa devreden çıksın diye. Sağ sinyalimle durdum. Sol sinyalimle kalkış yapacağım. elli santimden fazla geriye kaçırmamanız gerekiyor arkadaşlar. Debriyajıma bastım. Aldım birinci vitese ve devam ediyorum. Aynamı kontrol ettim. Arkadan da gelen yok. Burada sağ solu iyi kontrol edin. Ana yola çıkış yapıyoruz arkadaşlar. <coughs> Şimdi sağa baktım boş, sola baktım boş. Diğer videoda anlatamamıştım, tır vardı. Burada sağ tarafa doğru şu şekilde bir kırıyoruz. Şurada rögar kapağı var. Onun üstüne çıkıp burada durup L park yapacağız. Ama şu an yaptırmayacağım. Onlar için ayrı çekiyorum. Böyle devam ediyorum. Hemen aldım ikiye. Devam ediyorum arkadaşlar.
Burada rampa inerken şu araya geldiğim zaman hemen sağ sinyalimi açıyorum. Ayağım frenin üzerinde. Tek frenle iniyorum. Çünkü burası kavşak. Tehlikeli bir yer arkadaşlar. Frenle yavaşlatın. Burada solu kontrol ediyorum. Baktım sol boş. Hemen burada sol sinyalimi açıyorum. Rögar kapağının sağından. Debriyaj fren yaptım. Çünkü sağ solu bir kontrol edeyim. Sol kör nokta. Baktım boş. Hemen devam ediyorum. Gördüğünüz gibi burada yine otuz tabelası var. otuz otuz üçte devam ediyorum. Evet, önümde de üç tekerlekli var. Mesafemi koyuyorum arkadaşlar. Biraz frenledim. Şimdi ne dedik? Burayı geniş alıyoruz değil mi? Sanki solumuzdan karşıdan tır geliyor gibi demiştim. Böyle geniş alarak dönüyoruz. Sağ sinyalimi veriyorum. Hızımı en fazla otuza ayarlıyorum. Sınav günü burada duba koyarlar. İki dubanın arasında yapacağız. Burada ani frenimi yapıyorum. Yaptıktan sonra sol sinyalimi açıyorum. Sol aynamı kontrol edip dubalara doğru ilerliyorum. Burası bir kavşak. Kavşaklara yavaş geliyorum. Evet. Burada da yine sağ kör nokta. Şu mavi kapının orada kesinlikle gazı bırakın arkadaşlar. Hatta gerekiyorsa hızlıysanız frenle yavaşlatın aracı. Şu şekilde Koski'ye doğru ilerleyerek sağa yanaşarak Enerya yazısının üstüne çıkacakmış gibi böyle ilerliyorum. Tabii trafiğin durumuna göre. Burada da dubalara doğru sürüyorum arkadaşlar. Hatta yerde bir doğalgaz kesiği var. O kesiğin solunda olun ki sağdaki köşeyi vurmazsınız, kaldırıma sağ köşeyi. Hemen sağ sinyalimi verdim. Dubaların bitiminde duracağım. Debriyaj, fren, şöyle durdum. Vitesimi boşa alıyorum. Frenimi tutuyorum, debriyajımı bırakıyorum. Burada soldaki araçlar geçtikten sonra bize yanacak yeşil. Soldan araçlar geçmeye başladıktan sonra debriyajımı basıp birinci vitesi alıp hazır bir şekilde bekleyeceğim. Burada da sağa dar dönmeyeceğim. Sağa döndüğüm zaman refüjün yanında olacağım arkadaşlar. Geniş alarak döneceğim.
Evet, sağda soldan arabalar geçmeye başladı. Şimdi debriyajıma bastım. Birinci vitese aldım. Gözüm trafik lambasında yeşil yandığı an freni bırakıp gaza koyacağım ayağımı. Yarım debriyaj devam edeceğim. Gazı sever gibi, okşar gibi verin arkadaşlar. Böyle sonuna kadar basmayın. Yumuşak yumuşak bu şekilde böyle. Yani gazı döver gibi değil, sever gibi dokunun gaza. Hemen ikinci vitese attım, devam ediyorum. İleride kırmızı yanıyor. Trafik lambasıyla aracımın arasından dört beş insan geçecek kadar mesafe bırakıp duracağım. Duracağım yere frenleyerek gideceğim. Ayağımı frene geçirdim. Yavaşlatıyorum arkadaşlar. Yaklaştım. Hemen debriyajıma da basıyorum. Şu şekilde dört beş insan geçecek kadar mesafe bıraktım, durdum. Vitesimi boşa aldım. Frenimi tutup debriyajımı bıraktım. Burada sağ taraf geçtiği zaman bize yeşil yanacak. Sağdan arabalar geçmeye başladığı zaman debriyajıma basıp birinci vitesi alıp hazır bekleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi sağdan araçlar hareket etmeye başladı. Bastım debriyajıma, birinci vitesi aldım ve bekliyorum. Evet, şimdi devam ediyorum. Gaz vererek debriyajımı yarıladım. Hemen aldım ikiye. Devam ediyorum. Hızlanıyorum. Hızımı şöyle otuzun üstüne çıkardım. Attım üçe. Önümdeki araca takip mesafesi koyarak devam ediyorum. İleride adliyenin orada otuz tabelası var. otuz tabelasından sonra otuz otuz üçte gideceğim. Şöyle burada sağ aynama baktım. Sağ sinyalimi verdim. Sağdan devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü e, burası yani Besni yolundan gidiyorsak bu güzergahta e, sağda duracağız. Yani e, halk eğitimin karşısında bitireceğiz. Şuradaki sağdaki dönüşü geçtikten sonra sağ sinyalimi veriyorum. Hemen şuraya geliyorum. Şöyle sağda duruyorum. Vitesimi boşa aldım. El frenini çektim ve stop ettim. Gördüğünüz gibi Halk Eğitim Merkezi'nin karşısında bitirdim.